Şu anda. Niyet ettim daha yola girmeden, Geçilirmi Nahcivan'ı görmeden, Nahcivan'da bir çay içip durmadan, Bakü'deyim, şaşıyorum şu anda. Bakü'de düğümü çözer gibiyim. Sanki İstanbul'da gezer gibiyim. Bakü'yü okşayan Hazar gibiyim. Kabarıyor, şişiyorum şu anda. Can Azerbaycan'da kabaran yürek, durmaz artık yolcu yolunda gerek. Ver eli Türkmenistan diyerek, Aşkabat'ı, Aşkabat'ı aşıyorum şu anda. Aşkabat'tan çıkıp Taşkent yoluna, Semerkant, Buhara, Özbek eline, Namı derya olup Aral Gölüne dolup dolup taşıyorum şu anda. Ben taşarken Tacikistan susuyor. Bişkek'e varmasam Kırgız küsüyor. Tanrı dağlarından rüzgar esiyor. Tatlı tatlı üşüyorum şu anda. Üşüsem de gidiyorum öteye. Kazakistan yani Almata'ya. Mazideki gibi binip bir taya. Yesi, yesi deyip koşuyorum şu anda. Yesi bir mübarek kucaktır. Ana kucağından daha sıcaktır. Ahmet Yesevi'ye ait ocaktır. O ocakta pişiyorum şu anda. Horasan'ın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler.
Allahu Ekber!
Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam, gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı, yaralı yürek yürüyor. Geri dönüp ta Bosna'ya varıyor.